Evet, biraz önce İstanbul Milletvekili Sayın Enis Berberoğlu'nun Anayasa Mahkemesi kararı sonrası vekilliğin iadesine dair tezkere okundu. Şüphesiz bu hukuksuzluğun Anayasa Mahkemesi'nden dönmesini memnuniyetle karşılıyoruz ve tekrar meclise hoş geldi demek istiyoruz. CHP grubuna da hayırlı olsun demek istiyoruz. Ancak bu kararla birlikte bu ayrımcılık meselesi bir kez daha ortaya çıktı. Aynı gün bizim Şırnak, Diyarbakır Milletvekilimiz Musa Farisoğulları ve Hakkari Milletvekilimiz Leyla Güven'in de vekilliği düşürülmüştü. Her iki milletvekilimizin ceza aldığı dava dosyası bir kumpas davası olan KCK operasyonlarından dahi verilmiş ve bütün savcı ve hakimlerinin şimdi hapiste olduğu, meslekten men edildiği bir davadan hukuksuz, haksız ve keyfi cezayla karşılaştılar. Aynı Anayasa Mahkemesi her iki milletvekilimizin talebini maalesef reddetti. İşte bu ayrımcı hukuk, bu çifte standart ve Kürt'e hukukun olmadığı meselesi Türkiye tarihinde ve bu tarihi günde bir kez daha ortaya çıktı. Bugünkü resim şudur. Yani 3 milletvekili düşürülüyor, bir tanesi iade ediliyor ama iki tanesi hapishanede. Biri şu anda Diyarbakır cezaevinde, Musa Farisoğulları, Leyla Güven vekilimiz ise Elazığ kapalı cezaevinde. Bu yargılamalar hukuksuzdur, keyfidir ve bir kez daha ortaya çıkmıştır ki Kürtlere bu ülkede hukuk yoktur, ayrımcıdır. Bugünün resmi de bu şekilde tarihe not olarak düşsün. Ama biz mücadelemizi bitirmeyeceğiz. Bu yargılama sürecini sonuna kadar takip edeceğiz. Her iki milletvekilimiz hala halkın vekilidir ve onların iradesini temsil etmektedir. İşte bu ayrımcı hukuk, bu çifte standart ve Kürt'e hukukun olmadığı meselesi Türkiye tarihinde ve bu tarihi günde bir kez daha ortaya çıktı. Bugünkü resim şudur. Yani 3 milletvekili düşürülüyor, bir tanesi iade ediliyor ama iki tanesi hapishanede. Biri şu anda Diyarbakır cezaevinde, Musa Farisoğulları, Leyla Güven vekilimiz ise Elazığ kapalı cezaevinde. Bu yargılamalar hukuksuzdur, keyfidir ve bir kez daha ortaya çıkmıştır ki Kürtlere bu ülkede hukuk yoktur, ayrımcıdır. Bugünün resmi de bu şekilde tarihe not olarak düşsün. Ama biz mücadelemizi bitirmeyeceğiz. Bu yargılama sürecini sonuna kadar takip edeceğiz. Her iki milletvekilimiz hala halkın vekilidir ve onların iradesini temsil etmektedir.